Başarılar Beşiktaş.
Hava atışıyla beraber mücadele başlıyor. İlk hücum Türk Telekom'un olacak. Son 4 saniye, 3 saniye. Erdi. 3 sayılık atış, isabet geliyor. Hücum süresi sona ererken Erdi Gülaslan'ın üçlüğü. Karşısında Blackman var. Michael Eric içeri devrildi. Şimdi ona asisti. Yine iyi bir ikili oyun. Alperen Şengün, şimdi Blackman son 8 saniye hücum süresinde 3 sayılık atış, o isabeti buluyor James Blackman. Şimdi Sadık Kabaca smaçla bitirdi. Alperen'le ikili oyunu, Alperen Şengün smacı vuruyor. Şehmus hızla geldi. Şehmus Hazer basketi atıyor. Şehmus Hazer, Alperen top istiyordu. Egehan, şimdi Mehmet Yağmur bomboş kaldı. Mehmet Yağmur'un üçlüğü geliyor. Şimdi Erdi hareketlendi. Erdi'nin basketi. Şimdi Can Korkmaz içeri girdi. Michael Eric topu elinden kaçırdı. Top kaybı Türk Telekom'da. Egehan, Şehmus, Sam Dekker onun topuna müdahale etmeyi başardı. Mehmet Yağmur faul yaptı. Michael Johnson, Alperen Şengün, Göktuğ Baş arkasında. Alperen Şengün bu çeyrekteki ilk basketini attı Alperen, 12. sayısı. Kamar Baldwin birebir oynadı. Kamar Baldwin. Egehan. Egehan Arna potaya gidiyor. Basketi atıyor Egehan Arna. Kendi reboundunu aldı ve smaçla bitiriyor Şehmus Hazer. Haftanın en güzel hareketlerinden biri kuşkusuz. Blackman. Orta mesafeli atışı isabeti buluyor. James Blackman da Egehan Arna. Egehan Arna smaçla bitirdi. Erdi. Furkan Haltalı'ya rağmen basketi atıyor Erdi Gülaslan. Hakan. Hakan Sayılı harika gidiyor potaya Hakan Sayılı. Michael Eric. Can Korkmaz. 3 sayılık atış isabet Can Korkmaz'la geliyor. 3 sayılık isabet Hakan Sayılı'yla geldi. Ve bu sefer blok Michael Eric'ten geldi. Şimdi Erdi gidiyor, Sadık Kabaca. Çok Güzel bir blok bu sefer Sadık Kabaca'dan. Markel Johnson, James Blackman. 3 sayılık isabet James Blackman. Sadık'ı dışarı aldı. Şimdi el üzerinden 3 sayılık atışı kaçtı. Rebound ve sonrasında basket geliyor. Son pozisyonu kullanmıyor siyah beyazlar ve Beşiktaş 94-60 34 sayı farkla Türk Telekom'u yenerek bu sezon 4. galibiyetini alıyor.